Sadece mantara giderken gelen makyaj yapma perileri. Gözünüz yerde olsun Gülsüm Hanım. İyi ki beni getirdin. Ben de senin evini temizleyeceğim. Oha! Görüyor musun güzelliği?
Yüzüne tutsana, yüzünle aynı ebatta.
Oradan birisi koparmış değil mi? Evet, bizden önce birisi geçmiş buradan.
İzleri var.
Geç kaldık ay Gülsüm babam. Erken çıkmalıydık işte. Rızkımızı yemişler. <laughs> Bir de oraya şey taş dölledim baksana.
Buraya şey yapalım.
Şurada da vardı. Bak. Aha bak. Gülsüm abla ocağını bulduk. Bak bak. Çok tatlılar ya. Resmen ocağını bulduk. Senin buldukların daha büyükmüş. Çanak gibi çanak çanak. Şu an çok mutluyum biliyor musun? Devamı var. Burada da var. Buradan topladıklarımız poşetin içine katmayalım. Sadece buradan ne kadar topladığımızı gösterelim.
Tamam.
Tek bir yerden çıkan mantar miktarı. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Bak daha gerisi var bunun burada bak.